Yeni bir örnekle karşınızdayım. Böyle bebek yeleğinde kullandım ben bunu. Minicik bir bebek yeleği, prematüre bir bebek için yapıyorum. Çok şık ve çok çok basit bir örnek. Bakın şu aradakileri ben iki ilmek yaptım. İstiyorsanız bunu şu andaki bebek yeleğinde üç ilmek yapıyorum. Hem böyle kutu kutu bir görüntüsü oluyor hem de gerçekten yapımı çok basit bir örnek. Şimdi bu örneğin yapımı için şöyle küçük bir parça da size göstermek istiyorum. Evet, yapmamız gereken şu. Ben başta işte artık kaç ilmek bırakıyorsanız bırakıyorsunuz. Örneğe düz tarafından başlıyorum. Bir ilmeğimi eğer tabii ki şu arayı iki yapacaksanız iki, üç yapacaksanız üç, karar size. İlk ilmeğimi boş alıyorum. Bakın hiç örmeden. Ve yanındaki iki ilmeğimi örüyorum. Bir boş örmeden iki ör. Bir boş, iki ör. Şimdi arkaya geçelim. Ön sırayı böyle yaptıktan sonra yapmamız gereken baştaki iki ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın bunu boşalmıştık ya. Bunu yine böyle boş alıyorum ve ipi öne geçirip iki ilmeğimi bu sefer yine düz örgü yapıyorum. Arkadan ters olacak. Örmeden al-, aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum ve iki tane düz örgü örüyorum. Yapmamız gereken bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bu sırayı sonuna kadar örmediğimiz ilmeği de örerek, şunu örmemiştik ya, artık örerek sıranın sonuna kadar düz örgü yapıyoruz. Arkaya geldik. Arkayı da normalde şu baştaki ilmeğim haroşa olduğu için öyle örüyorum. Arkada yine normalde örgülerde nasıl kendimize doğru örüyorsak o şekilde yine sıranın sonuna kadar örüyoruz. Yani bir sıra düz gidip ve geliyoruz. Şimdi ilk sırada yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. Kutucuğumuz oluşsun diye bakın şu şekilde belli oluyor. Ne yapmıştık? Tekrar göstereyim size. Şimdi bakın zaten altta belli. Örmeden alacağımız ilmek bu. Bunu örmeden alıyorum. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Şaşırırsanız hemen alta bakın. Bakın örmeden aldığımız ilmek. Yani bir boş, iki ör.
İp kendimize doğru örmeden aldığımı tekrar geçiriyorum ve iki tane tekrar düz örüyorum. Bu kadar basit. Şimdi sıra sonuna kadar bir kere gidip ve arkadan da normal geliyoruz. Örmediğimiz ilmekleri de örüyoruz. Bu şekilde. Her ilmeğimizi örüyoruz. Yavaş öreyim. Bakın bu şekilde örneğimiz ortaya çıkıyor. Anlamadığınız bir yer olursa sorduğunuz takdirde tekrar paylaşım yaparım. Yapacak olanlara kolay gelsin.